Dolar kurunda yüksek tahminlerde bulunan ve bu nedenle B D D K tarafından hakkında suç duyurusunda dahi bulunulan ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolara olan yatırımcılara kritik uyarılarda bulundu. Türkiye yeni haftaya enflasyon rakamları ile uyandı. Tüketici Fiyatları Endeksinin, TÜFE, Eylül ayında gıda fiyatları, doğalgaz ve elektrik zamlarının da etkisiyle aylık üç virgül sekiz artması, yıllık bazda ise yirmi dört yılın yeni zirvesi olan seksen dört virgül altmış üçe yükselmesi bekleniyordu. TÜİK'in bugün yaptığı enflasyon açıklamasına göre, TÜFE'deki iki bin üç yüz değişim iki bin yirmi iki yılı Eylül ayında bir önceki aya göre yüzde üç virgül sıfır sekiz, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde elli iki virgül kırk, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde seksen üç virgül kırk beş ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde elli dokuz virgül doksan bir olarak gerçekleşti. Yıllık yüzde seksen üç virgül kırk beşlik enflasyon, Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz sonrasındaki yirmi dört yılın zirvesi oldu. Ekonomist ve akademisyenlerin oluşturduğu Enflasyon Araştırma Grubu, ENAG, Eylül iki bin yirmi iki enflasyon verilerini açıkladı. ENAG'ın yaptığı hesaplamaya göre, tüketici fiyat fiyat endeksi, EVTÜFE, Ağustos ayında yüzde beş nokta otuz arttı. EVTÜFE'nin son on iki aylık artışı yüzde yüz seksen altı virgül yirmi yedi, yılın başından itibaren ise yüzde yüz bir virgül altmış üç olarak gerçekleşti. Enflasyonun düşmemesi halinde dolar kurunun kontrol edilemeyeceğini söyleyen Geçer, üç aya dikkat çekti. Geçer, Ekim, Kasım, Aralık aylarına dikkat edin. Türkiye ekonomisi büyük bir bataklığa sürükleniyor. Fakirler daha da fakirleşiyor. Beş zengin daha da zenginleşiyor. Orta sınıf kalmadı, değerlendirmesini yaptı. Dolara olan talebin artacağını söyleyen Selçuk Geçer, kısa vadeli borçların ödenme zamanı geliyor. Dolara olan talep artacak. Turizm gelirleri ile idare ettin bugüne kadar. Bundan sonra ne yapacaksın? Dolar kuru sert hareket edeceğini herkes görecek, dedi. Dolar için kaçınılmaz son uyarısında bulunan Selçuk Geçer, yıl sonunda da dolar kurunu yirmi sekiz T L'de görürsünüz, yorumunda bulundu. Dolar yükselişin devam edeceğini düşünen ünlü ekonomist Geçer, dolar sahiplerine seslenerek, zarar etmemeleri için dolarınızı satmayın dedi. Hatırlanacağı gibi Geçer önceki günde Temmuz ayı itibariyle dış ticaretin bir virgül yedi milyar dolara geldiğini belirterek geçen aydan bu yana yüzde yüz kırk yedilik bir artış olduğunu söylemiş ve hükümetin doları düşünerek ihracatı arttırmaya çalıştığına işaret ederek bu durumun büyük tehlikelere yol açacağını söylemişti. İhracatın her geçen gün biraz daha daraldığını söyleyen Selçuk Geçer şunları söyledi.
İhracatımız her geçen gün bir daha daralmaya devam ediyor. Önümüzdeki dönem dış ticaret açığının artacağını, dolayısıyla dolara olan ihtiyacın her geçen gün daha da artacağını, dolar kıtlığı oluşacağını ve dolarda büyük bir kırılma ile karşı karşıya olduğunu bize gösteriyor. Aynı zamanda Selçuk Geçer, ihracatın azaldığını, ithalatın ise arttığını belirtirken bu durumun büyük bir dış ticaret açığına neden olduğunu belirterek, ihracat azalıyor, ithalat artıyor. Bu da büyük bir dış ticaret açığına neden oluyor. elli milyar dolar kapatmak için dövizi yükseltmek gerekti. Bunu da geçen yıl yaptılar. Bu sene de bunu daha agresif bir şekilde yapacaklar. Bu da bizi yüz on ila yüz yirmi milyar dolar dış ticaret açığına götürür. Türkiye'den para kaçışı da var. Kredi notlarımız patır patır düşürür. Ekonomik krizden ekonomik krize koşarsınız. Merkez Bankası'nın faiz indirmesinin nedeni buydu, dedi. Yaşanan durum karşısında dolar kurunun fırlayacağını belirten Selçuk Geçer, kıtlaşan dolar hem piyasada hem ekranda sert bir şekilde gitmesine neden olacak. Kurun yukarı doğru fırlaması enflasyonun yükselmesine ve işsizlik furyasını beraberinde getirecek. İnsanlar fakirleşirken bankacılık sektörü karını katlamaya başladı. En çok vatandaş kaybedecek. Türkiye'deki yoksulluk sınırı asgari ücretin dört katı ifadelerini kullandı. Açıklamalarına devam eden Selçuk Geçer dolarda yüzde yüz hareketin gelebileceğini söyleyerek, bu dış ticaret açığı ile bu kısa vadeli borçlarla dolar kıtlığıyla önümüzdeki çok agresif hareketleri görebiliriz. Yükselmelerden bahsetmiyorum. Net bir kırılma ile karşılaşabilir. yüzde yüzlük bir hareket gelebilir. Bu kaçınılmaz, dedi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, dolar kurunun gidişatına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Aralık ayında doların on T L'ye düşüp altı ay içerisinde tekrar on sekiz Türk lirasına yükselmesini değerlendiren Geçer, korkutan bir yorumda da bulundu. Tecrübeli ekonomist şu ifadeleri kullandı. Dolarda on dokuz liraya hazır olun. Dolardaki ilk hedef on dokuz lira olacak. Bu seviyeye önümüzdeki günlerde gelirsek şaşırmayın. Dolar yirmi yedi Aralık'ta on iki liraya geldi. Ama bu artık olmayacak. Merkez Bankası o dönem yirmi otuz milyar dolarlık bir para harcamıştı. Bu maceranın toplam süreci beş ay. beş ay içerisinden on iki liradan tekrar on sekiz nokta elli liraya çıktı. Selçuk Geçer'in dolara dair son sözleri ise bomba etkisi yarattı. Geçer açıklamasında, bir iki saatlik olay. bir saatte dolar otuz lirayı görebilir. Hazırlıklı olun.
Dolar borcu olanları ve elinde dolar olanları uyarıyorum. Elinizdekilerden olmayın. İleride çok pişman olursunuz, diye konuştu. Temmuz ayı itibariyle dış ticaretin bir virgül yedi milyar dolara geldiğini söyleyen ekonomist Selçuk Geçer, geçen aydan bu yana yüzde yüz kırk yedilik bir artış olduğunu belirtti. Hükümetin doları düşünerek ihracatı arttırmaya çalıştığını belirten Selçuk Geçer, bu durumun büyük tehlikelere yol açacağını söyledi. Selçuk Geçer aynı zamanda bu durumun ithalat ile ihracat arasındaki makasın her geçen gün arttığını belirtti. İhracatın her geçen gün biraz daha daraldığını söyleyen Selçuk Geçer şu ifadeleri kullandı. İhracatımız her geçen gün bir daha daralmaya devam ediyor. Önümüzdeki dönem dış ticaret açığının artacağını, dolayısıyla dolara olan ihtiyacın her geçen gün daha da artacağını, dolar kıtlığı oluşacağını ve dolarda büyük bir kırılma ile karşı karşıya olduğunu bize gösteriyor. Aynı zamanda Selçuk Geçer, ihracatın azaldığını, ithalatın ise arttığını belirtirken bu durumun büyük bir dış ticaret açığına neden olduğunu belirterek, ihracat azalıyor, ithalat artıyor. Bu da büyük bir dış ticaret açığına neden oluyor. elli milyar dolar kapatmak için dövizi yükseltmek gerekti. Bunu da geçen yıl yaptılar. Bu sene de bunu daha agresif bir şekilde yapacaklar. Bu da bizi yüz on ila yüz yirmi milyar dolar dış ticaret açığına götürür. Türkiye'den para kaçışı da var. Kredi notlarımız patır patır düşürür. Ekonomik krizden ekonomik krize koşarsınız. Merkez Bankası'nın faiz indirmesinin nedeni buydu, dedi. Yaşanan durum karşısında dolar kurunun fırlayacağını belirten Selçuk Geçer, kıtlaşan dolar hem piyasada hem ekranda sert bir şekilde gitmesine neden olacak. Kurun yukarı doğru fırlaması enflasyonun yükselmesine ve işsizlik furyasını beraberinde getirecek. İnsanlar fakirleşirken bankacılık sektörü karını katlamaya başladı. En çok vatandaş kaybedecek. Türkiye'deki yoksulluk sınırı asgari ücretin dört katı ifadelerini kullandı. Açıklamalarına devam eden Selçuk Geçer dolarda yüzde yüz hareketin gelebileceğini söyleyerek, bu dış ticaret açığı ile bu kısa vadeli borçlarla dolar kıtlığıyla önümüzdeki çok agresif hareketleri görebiliriz. Yükselmelerden bahsetmiyorum. Net bir kırılma ile karşılaşabilir. yüzde yüzlük bir hareket gelebilir. Bu kaçınılmaz, dedi.